Potter Kafa'ya hoş geldiniz Potter Kafalar. Ben Ekin.
Ben Süleyman.
Bugün sizlerden gelen bu mu şu mu sorularını yanıtlıyoruz.
Evet, çok fazla soru gelmiş. Çok teşekkür ederiz soru soran herkese. Çok fazla soru geldiği için şöyle bir şey yapacağız. 3 sorudan fazla soru sormuş olanlardan 3 soru seçtik. 3 sorudan az soru sormuş olanların da bütün sorularını yanıtlayacağız. Böylelikle biraz daha kısa olacak video.
Aynen öyle.
Diğer türlü bayağı bir saat falan olurdu muhtemelen video.
Evet. İlerleyen zamanlarda sizlerle birlikte bu mu şu mu yapmaya devam edeceğiz. Yapacağımız zaman haberdar olmak için abone ol butonuna basmayı unutmayın. Hadi başlayalım o zaman.
Hadi başlayalım.
Çok fazla soru var. Bu arada bilgisayarı da oraya taşıdık.
Evet. Şimdi sırayla gidiyoruz. Fatma Ecrin Dündar isimli Potter Kafa'dan gelen sorularla başlıyoruz. At adam olmak mı, hipogrif olmak mı? Güzel bir soru. Güzel bir başlangıç.
Güzel soru. Şimdi ben at adam olsam hani konuşabiliyorsun, iletişim kurabiliyorsun falan filan daha iyi ama hipogrifler çok asil hayvanlar.
Hı. Evet, çok güzeller ya.
O yüzden ben hipogrif olmayı tercih ederim.
Ben de hipogrif olmayı tercih ederim. Bir kere uçuyorsun. Bu çok güzel bir şey ve çok estetiksin abi.
Diyorsun.
Bunu Öp Öldür Evlen'de de buna benzer bir şey gelmişti.
Evet sanki.
Biz onda da şey seçmiştik.
Evet, Şahkaka ile evlenmiştik sanki.
Yani, evet.
Evet, onu da buradan ulaşabilirsiniz.
Aynen.
O videoya da cisimlenebilirsiniz şuradan.
Voldemort olup savaşı kazanmak mı? Harry olup savaşı kaybetmek mi?
Abo.
Oo.
Yani her şekilde aslında karanlık taraf kazanacak.
Evet ama sen kazanan karanlık mı olmak istersin? Kaybeden iyi taraf mı?
O çok zor bir soru. Ben galiba Voldemort olup savaşı kazanmayı tercih ederim. Çünkü sonuçta kaybetmişsin ve onlar şey yapıyor, hükmediyor.
Kaybetmişsin değil mi? Ne anlamı kaldı? Tabii tabii. Ben de Voldemort olup savaşı kazanmak isterdim. Çünkü ne kadar iyi olursan ol, kaybettiysen bitti zaten.
Yok ya, ben vazgeçtim. Yok yani hiç karanlık tarafta olmam. Yani o zulmün yanında yer almak istemiyorum ya, vazgeçtim.
Ha doğru, öyle bir şey de var.
Onun yerine ölürüm daha iyi.
Ben şey diye düşündüm. Fantastik şeylere gittim. Şimdi Voldemort olup savaşı kazanırım ama böyle bir ajanlık yaparım falan gibi diye düşündüm. Ama Voldemort'san yapamazsın öyle bir şey.
Ha evet.
Olsun, ben yine de savaşı kazanmak diyorum.
Doğru.
Sonradan bir şeyler sokarız araya. Fitne sokarız.
Ben kaybetmeyi tercih ederim.
Mızmız Myrtle mı, Peeves mi?
Ben Peeves'i tercih ederim.
Ben de Peeves'i tercih ederim. Bir de şey de var ya, talihsiz olaylar olmuş yani Peeves'le ilgili filmlerde.
Ha evet.
Onunla ilgili videomuzda şuradan izleyebilirsiniz. Yani Peeves biraz örselenmiş bir karakter bence.
Evet ve çok eğlenceli bir karakter.
Ya hayaletler içinde bence öyle biri lazımdı diye düşünüyorum filmlerde.
Bence de. Bence de.
Zeynep Çetin adlı Potter kafayla devam ediyoruz. Voldemort'la savaşmak mı? Grindelwald'la savaşmak mı?
Oo, çok zor bir soru.
Şimdi hangisi daha zor olur diye düşünüyorum. Bence Grindelwald'la savaşmak daha zor olur. Daha zeki bence çünkü Grindelwald.
Bilmiyorum.
Bana öyle geliyor ya.
Şimdi Voldemort'la savaşırken hortkulukları da yok etmen gerekiyor. Mesela öyle bir durumu var Voldemort'un.
Hı.
Yani Voldemort'u öldürmek için önce ruhlarının parçalarını bulman gerekiyor.
Hı.
Grindelwald'da öyle bir şey yok.
Doğru, o güzel bir avantaj ama yani Voldemort'ta şey var, böyle Voldemort duygularına falan çok yenik düşebilen, hırsına çok yenik düşebilen biri gibi geliyor bana.
Doğru, doğru.
O yüzden böyle daha hassas noktalarını falan bulabilirsin gibi yani Voldemort'un. Daha böyle şey yüksek bir tip ya Voldemort.
Hı hı.
Ben o yüzden Voldemort'la savaşmak diyorum.
Ben galiba Grindelwald'u yenmeyi tercih ederim. Çünkü Grindelwald'un çoğunluğun iyiliği gibi bir ideali var ya, ona işte katılmayıp ona karşı çıkıp karşı tarafta ezilenlerin yanında yer almak bana daha hoş geliyor.
Hı hı. Hı hı.
O yüzden ben o tarz bir şekilde Grindelwald'la savaşmayı tercih ederim.
Evet, farklı bakış açılarından bakılabilecek bir soru. Fantastik Canavarlar mı, Harry Potter mı?
Bence Harry Potter çok net.
Harry Potter ya, açık ara Harry Potter bence.
Aynen.
Ya Fantastik Canavarları da seviyoruz ama Harry Potter, Harry Potter.
Aynen. Fantastik Canavarların ikinci filmini pek beğenmedim ben.
Yani bir de öyle bir sıkıntı da var.
Ama tabii bir Harry Potter evreninde geçen bir film ne kadar kötü olabilir?
Harry Potter setindeki oyuncuların imzaları mı, bütün Harry Potter ürünleri mi? Oo, bütün, hepsi.
Bütün Harry Potter'ın.
Sığdıramazsın hiçbir yere. Güzel soru ya.
Güzel soru ama benim cevabım net.
Ben imza seçerim.
Ben de imzayı seçerim. Çünkü Harry Potter ürünlerini alabilirim. Yani ondan bir sürü yerde var.
Parasını basarsın alırsın.
Bir sürü yerde var.
Evet.
Ama imza mesela sana özel oluyor, anladın mı?
Evet evet.
Ve o çok daha değerli bir şey. Oyuncular yaşamlarını kaybedecek. O yüzden onlardan çok güzel bir hatıra olacak.
Ama sende bir hatırası kalacak.
Ama ürünleri her zaman alabilirsin.
Evet. Tabii. Evet, Zehra Güçlü isimli Potter kafayla devam ediyoruz. Zümrüt Anka Yoldaşlığı mı? Dumbledore'un ordusu mu?
Evet.
Oo, güzel.
Senin cevabın nedir? Benim cevabım belli.
Zor ya. Dumbledore'un ordusunda olmak daha eğlencelidir.
Hı hı.
Çünkü yaşıtların var falan, böyle gençsiniz bilmem ne, böyle şeysin falan.
Hı hı.
Ama Zümrüt Anka Yoldaşlığı'nda olmak daha cool bence. O yüzden ben Zümrüt Anka Yoldaşlığı diyorum. Çok karizmatik.
Ben de Zümrüt Anka Yoldaşlığı diyorum. Çünkü düşünsene işte James'le tanışıyorsun, Sirius'la tanışıyorsun.
Tabii, tabii.
Yani onlarla birlikte yan yana aynı safta yer alıyorsun.
Hı hı.
Bence o çok daha iyi bir şey. Çünkü Dumbledore ordusu daha böyle acemi bir birlik.
Tabii tabii. Acemi Birliği gibi. Evet evet.
Gerçi onun da keyfi ayrı olur bence.
Çok eğlenceli olur o.
Evet.
Düşünsene büyü öğreniyorsun falan birlikte.
Aynen, aynen.
Eğlenceli olur. Ama Zümrüt Anka Yoldaşı elit ekip böyle yani.
Aynen. Bence de.
Kofti olmak mı? Muggle olmak mı?
Ben kofta olmayı tercih ederim. Çünkü en azından büyücü dünyasının, işte büyü dünyasının var olduğundan falan haberim olmuş olur.
Hı hı. Hı hı.
Muggle olsan ne olduğu belli olmayacak.
Hiç haberin yok.
Zaten Muggle dünyasında yaşıyorum ben, lanet olsun.
Değil mi? En azından bir kofti olmak.
Evet.
Ben ama Muggle olmak diyeceğim. Çünkü ya büyücü dünyasında olup büyücü olamamak beni çok üzer ya. Üzülürüm ben yani.
Ama bilememek beni daha çok üzer.
Hiç bilmemek daha kolay. Cahillik mutluluktur derler ya.
<laughs> Ama arkadaşlarım falan olur kofta olsan.
Hiç bilmemek bence daha kolay. Yani olur ama onlar mesela büyü yaparken sen böyle izlersin.
Ama öbür türlü işte ev işi yapıyorsun, böyle süpürge tutuyorsun.
Çok üzücü. Kendin yapıyorsun, evet.
Kanka falan.
Şunları bir hallediversene.
Aynen.
<laughs> Olabilir. Altın Üçlü döneminde mi yaşamak isterdin? Çapulcular döneminde mi?
Ben Altın Üçlü döneminde yaşamak isterdim. Kesinlikle Altın Üçlü ile tanışmak isterdim. Tabii Dumbledore'un ordusunu seçmeyip bunu seçmem biraz garip oldu ama bilmiyorum, Altın Üçlü bence de daha eğlenceli bir dönem.
Eğlenceli bir dönem bir de ya. Evet.
Bence daha iyi.
Bir de şey falan izliyorsun düşünsene. Üç büyücü turnuvasını izliyorsun falan. Çok eğlenceli bence.
Evet evet.
Ben de Altın Üçlü dönemini seçerdim.
Düşünsene orada geçiyorlar böyle cool cool.
Sen uzaktan bakıyorsun.
Altın Üçlü sen uzaktan <laughs> bakıyorsun onlar.
<laughs> Gıcık oluyorsun falan Harry'e böyle.
<laughs>
Yaren Yılmaz isimli Potter kafayla devam ediyoruz. Zor bir soruyla başlıyoruz.
Oo.
Lupin'i mi yoksa Tonks'u mu ölümden kurtarırsın?
Bunu Soruya vereceğim cevabı kanalı yakından takip edenler biliyor benim.
Evet.
Hatta Yaren'in de bildiğini düşünüyorum çünkü o da bizim sıkı takipçimiz. Tabii ki de ben Lupin'i kurtarırdım çünkü Lupin benim hayalimdeki öğretmen yani. Hayalimdeki hoca. Keşke benim hocam olsaydı.
Ben çok kararsız kaldım. Ben Tonks diyorum ya.
Tonks mu diyorsun?
Tonks diyorum. Tonks'u keşke biraz daha görebilseydik diyorum.
Evet, filmlerde bayağı az geçiyor Tonks.
Evet, evet.
O üzücü bir durum.
Lupin'le çok fazla hani bir ilişkin oluyor ama Tonks'la çok bir ilişkin olamıyor ya. O yüzden ben Tonks diyorum.
Aynen.
Keşke Tonks ölmeseydi de biraz daha vakit geçirebilseydik Tonks'la.
Keşke.
George'u öldürmek mi, Molly'yi öldürmek mi diye bir soru.
Oo, çok zor bir soru.
Bayağı zor bir soru.
Çok zor bir soru. Ben Molly'yi öldürmeyi tercih ederdim. Çünkü Molly yeteri kadar çocuklarının ölümünü gördü. Bence daha fazla görmesin Molly çocuklarının ölümünü.
Hı hı.
O yüzden ben Molly'yi öldürmeyi tercih ederdim.
Evet, o da güzel bir bakış açısı. Ben de farklı bir bakış açısından George'u öldürürdüm. Çünkü Fred'siz George biraz eksiktir. Fred'siz bir yaşamdan George'u kurtarmak.
Yani.
Hatta Fred ve George ile ilgili videomuzu da şuradan izleyebilirsiniz. Ama Molly için üzücü.
Molly'nin böcürtü bile çocukların ölümü.
Evet.
O yüzden o en büyük travmadır. Yani mesela çocuk olsan annenin öleceğini bilirsin.
Evet.
Ama anne olunca ana yüreği kötü yani.
Çok kötü bence de. Lily'yi gerçekten seven Snape miydi yoksa James mi?
Bence ikisi de seviyordu.
Evet, bence de.
Ama Snape'in aşkı bambaşka bir aşk.
Snape'in aşkı biraz evet ya.
Yani Snape çok özel ve öyle bir aşık olmak da herkese nasip olmuyor yani.
Hı hı hı.
Gerçekten çok özel. O yüzden Snape daha çok seviyordu kesinlikle.
Evet.
Ama James de seviyordu bence ama Snape yani.
Ben de Snape diyorum. Snape'in aşkı aşmış bir aşk yani.
Yani.
Evet. Büyük bir aşk. Şimdi Eylül isimli Potter Kafa'dan gelen sorularla devam ediyoruz. Sinek.
Hı.
Ölüm yiyen olmak mı, Muggle olmak mı?
Oo.
Şimdi büyücü olmak çok güzel ama kötü bir büyücü olmak.
Öyle bir de yani çok fazla zarar veriyorsun ve Voldemort'a hizmet etmek zorundasın.
Çok insan öldürüyorsun. Evet, evet.
Özgürlüğün yok. O yüzden Muggle olmayı tercih ederim ben.
Evet. Bir de kelle hep kolun altında yani.
Ama yani tabii. Gerçi işte Snape gibi ölüm yiyen olacaksan o ayrı bir mesele.
Ha tabii. O ayrı. Ama herkes Snape gibi olamaz, bir de o da var yani.
Evet, o da var.
Herhangi bir ölüm yiyen olmak kötü bir şey.
Bir de yani Snape Dumbledore'u öldürüyor yani. O herkesin yapabileceği bir şey değil yani.
Çok büyük sorumluluk. Çok ağır bir şey, evet.
Öyle olamayacağım için muhtemelen Muggle olurdum.
Ben de Muggle olurdum. Abi ölüm yiyeni olup insanlara işkence falan ediyorsun ya.
Evet evet.
No.
Hı.
Şimdi zor bir soruyla tekrar devam ediyoruz. Büyücü olmak ve asla Hogwarts'a gidememek mi? Hogwarts'a gidip büyücü olmamak mı? Aslında bence çok da zor değil. Çünkü büyücü olmak ve asla Hogwarts'a gidememek diyorum ben. Çünkü büyücüysen abi Hogwarts'a gidemiyorsan Ilvermorny'ye gidersin, Beauxbatons'a gidersin.
Ilvermorny'ye gidersin.
Gidersin bir yerlere illaki.
Evet, doğru.
Seni bir yerlere gönderirler.
Hı hı.
Ama yani Hogwarts'ta Muggle olmak zor.
Bence de.
Zor yani. Psikolojik olarak zor.
Bence de. Büyücü olsan halledersin her şeyi.
Gidersin, hiç okula gitmesen de olur aslında büyücü olsan.
Yani tabii canım.
Büyücü olmak.
Bence de.
Sinan Arçak isimli Potter kafayla devam ediyoruz. Hogwarts'ta sihirli yaratıkların bakımı öğretmeni olmak mı? Bitki bilim öğretmeni olmak mı?
Hmm.
Şimdi sihirli yaratıkların bakımı zor bir şey bence.
Evet.
Zor bir iş yani. Ama daha eğlenceli de olabilir.
Ben bitkilerle uğraşmaktansa hayvanlarla uğraşmayı tercih ederim.
Hayvanlarla uğraşmak.
Çok daha keyifli olur.
Evet.
Düşünsene işte şahgagayla falan uğraşıyorsun.
Evet.
Öbür türlü ciyaklayan şeyi çekiyorsun.
Ben de sihirli yaratıklar diyeceğim ama bu soruya bitki bilim diyen de çok olur.
Olur, olur tabii.
Bitkilerle uğraşmayı seven insanlar falan olur yani.
Aynen.
Şimdi Mysterious isimli Potter Kafa'ya devam ediyoruz. Tek boynuzlu ata mı, testrale mi binmek isterdin?
Ben tek boynuzlu ata binmek isterdim. Çünkü testreli görmek için zaten büyük bir acı görmüş olman lazım.
Hı hı. Evet. Evet.
Yani ölüm görmüş olman lazım.
Evet.
O yüzden ben tek boynuzlu ata binmek isterdim.
Ben de tek boynuzlu at diyeceğim. Ben bir de testrallerden biraz korkuyordum küçükken ya. Mücahit Çilsa isimli Potter Kafa'nın soruları. Sirius'u yaşatmak mı? Dobby'yi yaşatmak mı?
Abo, çok zor bir soru ama ben Sirius'u yaşatmak diyeceğim. Çünkü tamam Dobby'nin ölümünde ben de çok üzüldüm de Harry'nin Sirius'a ihtiyacı vardı her şekilde yani.
Hı hı. Evet.
O yüzden Sirius yaşamalıydı bence.
Ben Dobby'yi yaşatmak diyeceğim. Dobby yani özgür bir elf olduktan sonra çok fazla yaşayamadı ya. Ben ona üzülüyorum ya. Hayatının büyük bir kısmını esaret altında yaşayıp sonra özgürleşip sonra çok fazla özgürlüğün tadını çıkaramadan öldüğü için ben Dobby diyeceğim.
Yani.
Dobby biraz daha yaşasın, özgürlüğün tadını çıkarsın. Evet, Nida Beyza isimli Potter Kafa ile devam ediyoruz. Lucius Malfoy mu? Narcissa Malfoy mu?
Aa.
Üzücü bir soru. Tabii bu soru yazıldığında hala hayattaydı Helen McCrory muhtemelen.
Evet, aynen.
O yüzden şu an daha da üzücü oldu.
Bunu da buradan anıyoruz.
Evet.
Ben her şekilde Narcissa Malfoy diyeceğim.
Ben de.
Daha çok seviyorum. Zaten o olmasaydı bir nevi Hogwarts Savaşı kazanılamazdı neredeyse.
Çok önemli bir rolü var aslında.
Çok önemli yani.
Çok çok önemli bir rolü var.
Bir de benim Narcissa Malfoy'la şöyle bir anım var. Anım var, tanıştım falan dermişim.
Oo.
Yok tabii ki öyle bir şey. Onun için sizi Mesut Ağa'nın kanalına alalım.
Bizde henüz öyle bir şey yok.
<laughs> Yok.
İnşallah olur ama.
Umarım. Ben onun asasını görmüştüm. Çok beğenmiştim böyle.
Hı hı.
Almak istemiştim. eBay'den sipariş etmiştim onu. Yurt dışından, o zaman ülkede yoktu. Gerçi hala yok galiba onun şeyi. Ama çakma. Geldi ve alakası yoktu.
Hadi ya. Fotoğraftakinin alakası yok muydu?
Alakası yok. Hiç alakası yok.
Yapma ya.
Ve daha geldiği ilk gün kırıldı yani. Böyle bir şey olamaz.
Oo.
Çok kötüydü.
Oo.
O yüzden kesinlikle çakma ürün almayın. Para biriktirip orijinallerini alın. Çünkü evet hiç alakası yoktu ya.
Üzücü oluyor sonra değil mi? <laughs> Seri üzgün.
<laughs>
Çikolata kurbağa mı? Bertie Botts'ın 1001 çeşit fasulyeleri mi?
Ben binbir çeşit fasulyeleri tercih ederim. Çünkü ne çıkacağı belli değil, anladın mı? Gerçi hani tamam çikolata kurbağadan da kart çıkıyor.
Hı. Hı hı.
Ama durmuyor bile içinde yani. Hep orada durmasını beklemiyordun herhalde.
Ben de çikolata kurbağa diyeceğim çünkü çikolatayı daha çok seviyorum. McGonagall mı, Hagrid mi? Şimdi bu zor bir soru. İkisini de seviyoruz.
Ben galiba Hagrid diyeceğim. Çünkü Hagrid bir tanedir ya. Tontik.
Aa, ikisi de bir tane. Ben McGonagall diyeceğim.
İkisi de bir tane.
McGonagall'ı daha çok seviyorum ben ya.
Ben Hagrid'i daha çok seviyorum.
Evet, sıradaki PotterKafa. Queen Blackpink Hashtag hayvanlar denek değildir.
Kesinlikle.
Kesinlikle katılıyoruz. Hermione'nin Harry'i öldürmesi mi yoksa Harry'nin Ron'u öldürmesi mi?
Oo, çok zor bir soru.
Bu zor bir soru. Biraz şey gibi.
Ron'un Hermione öldürmesi.
Öp öldür evlen gibi. Şimdi Harry mi ölsün Ron mu ölsün?
Evet gibi.
Ben Hermione'nin Harry'i öldürmesi diyorum. Bilmiyorum neden. <laughs> Ama o daha yakın geldi.
Ya ben bilmiyorum, çok kararsız kaldım.
Zor.
Yani çocuklarından birini öldür diyorsun şu an. Bir de şimdi şeyi de düşün işte. Sevdiğin karakter için travma da oluyor. Öyle bir durum da var.
Tabii çok sıkıntılı bir şey.
Ama galiba Hermione'nin Harry'i öldürmesi, çünkü Harry zaten hortkuluk olduğu için.
Tabii yani Ron çok masum bir karakter ya.
<laughs> Öyle diyeyim yani, bilmiyorum. Ron masum bayağı.
Harry Potter kitapları mı filmleri mi?
Kesinlikle kitaplar.
Kesinlikle kitapları. Hatta bir önceki bu mu şu mu'da da buna benzer bir soru vardı.
Evet.
Biz yine kitapları demiştik.
Evet.
Hermione mi Ron mu? Hermione ya.
Ben bilemiyorum.
Ben Hermione diyorum.
Bu da zor bir soru.
Bu da zor bir soru. Hermione'yi daha çok seviyorum ben. Ve Hermione daha yararlı.
Vay, faydacı ha.
Hem faydacılık olarak hem daha çok seviyorum Hermione.
Ben Ron diyorum ya. Ron, ben gidip işte Weasley'lerin evinde Ron'la takılmak isterim. Ama yani çok da şey değil. Her an değişebilir.
Evet. Supota isimli Potter Kafa'nın soruları. Zor bir soruyla başlıyoruz.
Hayda.
Hermione'ye kuruşuyor mu? Luna'ya kuruşuyor mu? İkisine de kuruşuyor değil. <laughs> Ben Hermione'yi daha çok seviyorum ya. Luna'ya kuruşuyor o yüzden.
Hermione veya Luna'ya kuruşu yapmaktansa Muggle olmayı tercih ederim.
Ben şey diyeceğim, kendime kuruşuyor yaparım <laughs> diyeceğim.
<laughs>
Ben Hermione'ye Luna'ya kuruşuyor diyorum. Hermione'yi daha çok seviyorum çünkü.
Ben de Luna'ya kuruşu diyeceğim. Ama hiç istemiyorum yani.
Evet, hiç istemeden öyle oldu. Fred'in dirilmesi için Ron'un ölmesi mi? Colin'in dirilmesi için Harry'nin ölmesi mi?
Abo. Benim Colin sevdamı bildiğin için böyle bir şey yazdığını tahmin edebiliyorum.
Evet. Ben Colin'in dirilmesi için Harry'nin ölmesi diyeceğim ya. Şimdi abi Fred'in dirilmesi için Ron'u öldürsen yine aynı şey oluyor ki Weasley'lerden biri ölmüş oluyor.
Yok artık.
Çok bir şey değişmiyor aslında. Yani mesela Molly açısından düşündük ya demin.
He, o açıdan.
Aynı şey oluyor mesela.
Ron'u öldürmek istemiyorum ama evet, ben Ron'u öldürüp Fred'i de dirilteceğim galiba. Harry de ölmesini istiyorum. Fred de ölmesini istiyorum.
Hı.
Ron da ölmesini istiyorum. Yapacak bir şey yok.
Çok zor. Abi şimdi 4 ayaklı bir soru. Şimdi Fred'in dirilmesini mi istiyorsun?
Evet.
Ron'un ölmesine katlanır mısın?
Evet.
Colin'in dirilmesini istiyorsun? Harry ölsün mü falan böyle 4 şeyi düşünmen gerekiyor.
Evet. Çok iyi bir soru bu arada.
Evet, çok güzel bir soru.
Çok beğendim.
Lupin'in yaşaması için Voldemort'a katılmak mı? Voldemort'u öldüren olabilmek için Tonks'u öldürmek mi? Ayda.
Yani şimdi ben Voldemort'a katılınca
Ajanlık falan yaparsın ya. Ufaktan bir şeyler.
evet yaparsın.
Yapmaz mısın?
O yüzden Lupin'in yaşaması için Voldemort'a katılırım.
Bence de. Aynen. Voldemort'u öldüren olmaya gerek yok. Ölsün yeter.
Voldemort ölsün yeter. Aynen, aynen.
Kendi kendine eceliyle bile ölse olur. Kalp krizi falan geçirse yine ölür yani. O kadar heyecandan zaten nasıl geçirmiyorsa kalp krizi.
<laughs>
<laughs> Çok heyecanlı bir hayatı var.
Çok şey olmaz mı böyle fiyasko falan böyle.
Ve Harry ile savaşıyorlar <laughs> diye gidiyor böyle.
Ay. Ay büyü yapacağım.
<laughs> Ay bana bir şeyler oluyor.
<laughs>
Ve son soru. Zeynep Türkel isimli Potter Kafa'dan geliyor son sorumuz. Harry Potter mı? Albus Dumbledore mu? Çok klasik ve zor bir bu mu şu mu sorularından biri.
Ben Harry Potter diyeceğim. Harry Potter'la beraber büyüdüm. O yüzden Harry, Harry, Harry yani. Başka bir şey diyemiyorum.
<laughs> Harry 3 nokta. Ben Dumbledore diyeceğim. Dumbledore'u ben bir tık daha çok seviyorum Harry'den. Güzel sorulardı ya. Bayağı güzel ve zor sorulardı.
Aynen, bayağı güzel sorulardı. Çok güzel yazmışsınız.
Gerçekten tebrik ediyoruz. Sorular süper yani.
Videoyu buraya kadar izlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyelim. Kanala abone olup beğenmeyi unutmuyoruz.
Hoşçakalın.
Bay bay.